Şurası
O caminin olduğu yerde Taşbaşı. Taşınbaşı.
Öteköy'müş şurası.
Taşbaşı. Hı hı. Dağın arasında gidersen alacağını Konya başına yalçı var.
Şurası, şurası da Taşbaşı'ymış.
Zaten şurada şey Konya yolu daha görmüş olduğunda dağda.
Şu yarık Dimala Camii'nin girişi.
Direkler görünüyor daha.
Park ettik yol, yol kenarına, oradan yürüdük, iniyoruz. Böyle devam ediyoruz. Şöyle. Şuradan bir ev burada.
Gelir. Bunu kırayı da gelir sıyırır burayı.
Buradan şöyle bir eve doğru bir giriş yolu var.
Belediye burada buraya dönüş yeri zaten yapmışlar adamlar güzelce.
Taş yolu.
Evin bir tarafı burası. Üstü toprak. Şuradan şöyle gidiyoruz. Hı.
Bir yaparız.
Ya da ahır gibi belki. Tarla şöyle arka tarafa doğruymuş.
İstersen şey yap, kültür mantarı yap burada. Bunlar hayvan bağlama yeri, odunlar.
Hı hı.
Burası alt katı.
He, burası alt kat. Yani hayvan
Bir daha anla, anlatır mısın bir daha o şeyi, kapı sistemini? Bu şimdi eski Alanya evi kapı sistemi.
Burada parmağını basıyorsun. Evet.
Normalde kapı kapalı.
Böyle parmağından ya da bir çubukla bastırıyorsun.
Şu. Hmm.
Şu çubuk hareket halinde.
Hı hı.
Şöyle bir kertik var burada.
Hmm. Kapı o araya.
E, yaylı, evet. Kapı oraya böyle geçiyor. Kilitleniyor böyle, açılmıyor bir daha.
Ha.
açamazsın.
Yalnız burada parmağını bastığın zaman yeri, yeri itiyorsun, <laughs> açılıyor.
Evet. Ha. Güzel sistemmiş.
Evet.
<laughs> Bilmeyen de anlamaz, açamaz da.
Evet.
<laughs> Evet.
Açamaz anlamı yani tabii.
Şu tarafına gezelim mi?
Tamam.
Herhalde değil mi?
Küçük böyle bir yer yapmışlar buraya da.
He. Nasıl? Oğlakları katar, koyun katar.
Evet, böyle küçük bir yer var burada. Böyle çamur sıvasıyla yapılıyor ama bir kısım herhalde bozulmuş. Buraya şöyle yapmışlar.
Şu eklem yerlerine harç sürülürse, atılırsa böyle malayla,
Hmm.
Evet.
o da tutar, takviye olur yani.
Aralarda yine ağaç yapısı var. Hayvanların su içmesi için de şöyle bir yer yapmışlar.
Yalak derlerdi eskiden köylerde.
Hmm. Yalakmış adı.
Gel abi, esas yere çıkalım şimdi.
Şimdi yukarı çıkıyoruz.
Nasıl?
Şuradan şuradan
Gel abi.
bir şey uçtu mu bana uçtu.
Bir şey yarasa.
Yarasa.
Ha, yüklük nasıl?
Burada baca var galiba.
He.
Ateş ateş yanıyor.
Adam bak şu dolabın şeyin içine şey yapmış. Ee, şeyin içine gördün mü?
Raf yapmış.
Duvar, dolabın kat kat.
Ya duvarın içine dolap yapmış.
He. Boş pencere herhalde. Kapadım, öbür odaya mı gidiyor?
Anahtar
Nasıl olacaklık?
Evet.
Şunu yaptıracaksan bayağı emek ister şu şeyi yapma.
Şöyle. Hmm.
Raf raf baksana. Bu da bulaşıkhane bak. Musluğu falan sökmüşler gitmişler daha görüyor musun? Bak musluğu falan sökmüşler gitmişler.
Aa. Evet.
Şey, e, eskisinden idare ederlerdi onu kollar. E, gazla idare, lamba. Eski zaman.
He, gaz lambası için.
Ceyran olmadan önce. Dolap nasıl? Değil mi?
Evet.
Kap kadar şey katarlardı.
Bu ayran yapılan şey bu mu? Yok.
Yok, bu başka bir şey.
Hmm.
Hem de ilaç dolabı.
Allah, yarasalar.
He, kuşlar.
Oo, bayağı yarasa var abi.
Var ha. Bak yok. Bak nasıl sağlam tahtalar.
Ya artık tabii kaç zamandır sahipsiz olmuş.
Dolap şey. Evet.
Yarasalar yuva yapmış.
He.
Bura e, şey koyarlardı. E, soğan. Soğanlık diyorlar.
He, soğanlık.
Orada dolap. Şey dolabı. Buzdolabı.
Hı hı.
Tahtalar nasıl ama? Tavan falan nasıl? Güzel şey değil, değil mi şey?
Aynen.
Kazma kürek.
Orada salon galiba. Salona benziyor.
Hı hı.
Allah. Buradan dışarı çıktık tekrar.
Bak suyu falan var bak. Görüyor musun onda?
Hmm.
Bak musluk burada bak. Ama su kurumuş.
Beraber <laughs> doğayla iç içesin.
Bak şunun altında gene yüklük var. Bak daha iyi. Şuranın altında şey var, depo var. Bak buranın zehre katarlar eskiden. Şu kapak, burası depo. İki tane göz olur burada. Zehre katarlar buranın içine de. Altın.
Ne koy, eşya mı koymak için?
Yok zehre. Buğday var ya.
Buradan da
Ha ha buğday koy.
Buğday koymak için buranın altı.
ormana böyle çıkış var.
Buğday var. <laughs> Bence hiç üstünü yıkmayacağım. Doğru değil mi? Bu şekilde kullanacağım. Tadilat yapıp.
İşte tadilat yapılacak, badana boya geçecek.
Aynen. Evet.
Lam, lambalar bunlara vergi, vernik çekilecek.
Baksana adam kenarlara falan laminat yapmış. Şunları yaptıracak olsun bir sürü para ya.
Vallahi doğru.
Ne dayı?
O daha iyi.
Dayı evet.
Nereye kadar
O, o taşla dam, damı mı düzlüyor, düzleniyor?
Evet. Bu betonu düzlüyor şey toprağa.
He. Sadece o iş için mi kullanılıyor bu taş?
Aynen. Bak bu odanın da zobası varmış. Zoba deliği çıkıyor.
Ev şurada. Bahçede şöyle yukarı doğru gidiyormuş. İki dönüm deniyor. Bir de şurada bir şey, bir ayrıntı daha var. Şurada Bir havuz var. Bir işlemde kullanılıyormuş ama ne olduğunu bilmiyorum.